Merhaba sevgili takipçilerim. Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı kokoş tart tarifi paylaşacağım. Hamurumuzu yoğurmak için karıştırma kabımızın içerisine yüz elli gram margarinimizi, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı yoğurt, bir paket vanilya, bir yumurtanın sarısını, dört su bardağı unumuzu koyup ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra on dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de bir diğer taraftan tartolet kalıbımızı oda ısısında yumuşattığımız margarinimizle yağlıyoruz. İsterseniz sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar dinlendirdiğimiz hamurumuzdan elimizde küçük bir yuvarlak alıp kalıbımızın orta kısmına koyup hamurumuzun orta kısmına bastıra bastıra kalıbımızın içerisine yerleştiriyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Önce elimizle yuvarlatıp kalıbımızın içerisine koyuyoruz. Daha sonra orta kısımda bastıra bastıra kalıbımızın içerisine yerleştiriyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Kokoş tartlarımızı önceden ısıtılmış fırınımızda yaklaşık on dakika pişiriyoruz. Orta kısmı kapanınca arkadaşlar fırından tekrar çıkartıp parmağımızla orta kısmını hafif bastırarak çukur oluşturuyoruz. Ve tekrar fırınımıza koyuyoruz. Kokoş tartlarımızın üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Krema için iki yüz milimlik kremamızı tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra ocağımızın üzerine alıp kremamızı ısınmaya bırakıyoruz. Kremamız ısındıktan sonra iki yüz gram bitter çikolata, bir yemek kaşığı margarinimizi koyup eriyene kadar karıştırıyoruz. Eridikten sonra ocağımızın üzerinden alıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra uygun bir kabın içerisine boşaltıp buzdolabında dinlendiriyoruz. Üzerini süslemek için altmış gram sütlü çikolatamızı bir kasemizin içerisine koyuyoruz. Alt kısmına da tencerenizi veyahut bizim gibi çaydanlığın üzerine altına bir miktar su koyarak ocağımızın altını açarak çikolatamızı eritiyoruz.
Eriyen çikolatalarımızı kokoş tartlarımızı batırıp daha sonra kırılmış fındık veyahut cevize batırıp tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Bütün kokoş tartlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Buzdolabında dinlendirdiğimiz kremamızı arkadaşlar krema torbamızın içerisine boşaltıp kokoş tartlarımızın orta kısmına sıkıyoruz krema torbamızla birlikte. Orasını çekemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bütün kokoş tartlarımızın iç kısmını bu şekilde dolduruyoruz. Daha sonra çilekle süslüyoruz. Görüntüsü, lezzeti harika oldu. Mutlaka deneyin derim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.